Datasoft Bulut Ön Muhasebe. Fatura oluşturma. Ana menü Satış sekmesinden Fatura bölümüne giriyoruz. Yeni butonu ile yeni bir fatura oluşturuyoruz. Fatura oluşturmak için önce cari seçmeliyiz ancak henüz kayıtlı bir carimiz olmadığı için ilk olarak Cari Bilgileri kısmından artı butonu ile yeni bir cari oluşturuyoruz. Bu kısımda dilersek, oka tıklayarak önceki carilerden birini seçebiliriz. Cari kodunu, biz ilk cariyi oluşturduğumuz için 00001 olarak seçtik, siz dilediğiniz sıralama sistemi ile numaralandırabilirsiniz. Genel bilgileri ve ilgili cari bilgilerini doldurduktan sonra, e-Arşiv gönderim şeklini, e-mail olarak yollayacağımız için elektronik seçiyoruz. Ardından ilgili e-mail adresini giriyoruz. Fatura adresinin tanımlanması için adres bilgilerini ekliyoruz ve kaydet diyerek cari tanımlama işlemini sonlandırıyoruz. Sonraki adımda, Belge Genel Bilgileri ekranında belge serisi tanımlamalıyız. Bu işlem için faturaya DST ismini verdik, ancak siz örneğin FTR benzeri bir belge adı da tanımlayabilirsiniz. Şimdi, sıra stok girme adımında. Sistemde tanımlı bir stok olmadığı için fatura ekranında artı butonu ile yeni stok tanımlıyoruz. Yine bu kısımda, girilen kod sadece stokları sıralamak içindir. Dilediğiniz yöntemle kodlayabilirsiniz. İlgili stoğun adı girildikten sonra birim ve katma değer vergisi ayarlarını yapıyoruz. İhtiyaca göre bu ekrandan, koli, kilo gibi farklı stok adetleri ile fiyat, reyon süresi girebilir ve birçok başka değeri kullanabilirsiniz. Biz stoğa fiyat girmedik çünkü fatura kesme esnasında fiyatlandırmayı tercih ediyoruz. Son olarak, faturaya ikinci bir stok daha gireceğiz. Bu sefer kayıtlı stoklardan birini seçip, açıklamada hizmeti detaylandırarak fiyatlandırıyor ve faturayı kaydederek, ön izle seçeneği ile faturayı görüntülüyoruz. Siz de bu yöntemleri kullanarak dilediğiniz faturaları oluşturabilirsiniz. Web sitemiz üzerinden, bulut ürünümüzü dilediğiniz zaman demo hesap açarak deneyebilirsiniz. Datasoft, iyi günler diler.